Vay arkadaş. Yani bunun üstüne daha ne denir ki? İnsanlar öyle zor durumda ki artık 60 yıllık baba, anne, büyük anne, büyük baba yadigarlarını satışa çıkarıyor.
Bak dedenin sana verdiği damla yüzüğü. Bak onu vermiyor işte kimse.
Parasızlıktan ne yapacak insan yavrum?
Kaç yıldır biriktiriyordunuz?
Babam kuyumcuydu zaten. Evlendiğim zaman verdiği şeyleri.
Kaç senesiydi?
59 senesi.
59 senesi.
Evet.
Gitti mi altınlar?
Tabii.
Neler bozdurdunuz? 59 senesinin ne altınları vardı?
Yani hasır bileziğim vardı, altınlarım vardı. Hepsini bozdurdum.
Tuttunuz tuttunuz bunca yıl.
İnsan satmak mecburiyetinde kalıyor. Kimseye muhtaç olmak güzel bir şey değil. Herkes öyle. Yalnız bana mahsus olan bir şey değil bu.
60 yılını bozduran Sevim Dina dediği gibi tek değil. Baba yadigarı, anne emaneti, anneanne mirası altınlar yastık altından çıktı, kuyumculara satılıyor. Altın hurda alınır ya da pırlanta. Kuyumcuların birçoğunda artık bu ilanlar asılı.
Mecburen sattık.
Yetmedi mi maaş?
<laughs> Nereden yetecek? Gittim maaş çektim, 70 lira zam gelmiş.
Kaç yıllık?
80 senelik bu.
80 senelik bir parça. Ne zaman getirdiler bunu?
Dün getirdiler dün.
Ne kadara sattılar?
2100 TL. Babasının annesinin altınlarını gelip satıyor ihtiyaçtan yani.
Bileklik, bilezik, kolye, anneannesinden, babaannesinden kalmış olan ürünler. Genel olarak insanların nakide ihtiyaçları oluyor.
Yastık altı denilen şey tam da önümüzde değil mi? Bunların hepsi yastık altından mı geldi Yalın Bey?
Nadide parçalar, yastık altı bozdurmaya insanların kıyamadı.
Bozdurmaya kıyamadı dediniz ama ne oldu da kıydılar bozdurmaya?
Şimdi tabii pandemiden kaynaklanan işten ayrıldım. Onun için bunu bozdurmak zorundayım diye insanlar geliyor. Mesela şu yaka iğnesinin hikayesi şöyle. Annesinden kalmış yadigar. Onun da annesinden kalan bir yaka iğnesi.
Üçüncü kuşağa geçti.
Evet. Bunu bozdurdu mesela.
Kaça bozdurdu bunu?
Ya bunu şimdi normalde yaptırsan çok para da işte bunu mesela 1500'e bozdurdu bize.
99 yılına ait çeyrek.
Evet, 90.
Ne zaman geldi bu altınlar?
Yani bu bir hafta önce geldi mesela şu. Böyle burma dediğimiz zincir. Bunun da bir 80 senesi var, 18 ayar.
Kimseye muhtaç olmamak için yastık altından çıkan o aile yadigarları. Hepsi kıymetli ve paha biçilemez aslında ve en önemlisi de anıları var. Ama öyle bir hal aldı ki örneğin bu elimdeki kolye, altın parçaları da var ve maddi değeri sadece 100 lira ama yine de bozdurmak zorunda kaldılar.
Mesela doğalgazı bir odada yakıyorum. Bir tek odada yakıyorum ben. Bir ışık, bir tek bir ampul yakıyorum. Neden? Yok. Ödeyemeyeceğimden dolayı bu şekilde kısıtlama yapıyorum. O yüzden vermek zorundayız, bozdurmak zorundayız. O ihtiyacımızı giderebilmek için.
Anılar insanla yaşar, bir taş ya da madenle değil. Ama kimseye muhtaç olmamak için üzülme pahasına kuyumcunun yolunu tutuyor özellikle emekliler. Yadigarlarsa ya bir koleksiyonerin elinde yaşayacak hikayesi bilinmeden ya da eriyecek.
70 senelik bir ürün. Bunu da ihtiyaç sahibi bir müşterimiz getirdi. Kimseye veremeyiz, zaten eriteceğiz.